Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Canlar, şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler anın enerjisinde ne durumdalar? Enerji ne yönde ilerliyor? Şöyle hep beraber sizlerle beraber bakacağız. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı nasıl bir enerji içerisindeler? Sizler ne yapmanız gerekiyor? Şöyle hep beraber bakacağız. Aklınızdaki kişi sizlerle alakalı nasıl bir enerjideymiş? Şöyle bir bakalım. Yardımcı destelerimden de faydalanacağım. Bakalım aklınızdaki kişi ne söyleyecek sizlerle alakalı. Şöyle andaki enerjilerine bir bakacağız. Şimdi canlar, aklınızdaki kişilere bakacak olduğum zaman enerji şöyle çıkıyor. Ee, burada hakimiyet sende demiş. Yani çözüm sana çok yakın diyor. Sıkıntılar geçmez zannetme. Su akıp yolunu bulacak. Yani burada çözüm size çok yakın ama hakimiyetin ve gücün sizde olması çok mükemmel, muazzam bir şey. Yani sizlerin şimdi hareket, harekete geçmesi gerekiyor. Gitmesine izin vermeniz gerekiyor. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Yani aklınızdaki kişilerden ziyade burada enerji biraz sizlere de hani e, ne yapmanız gerektiği hakkında bugün bilgiler veriyor. Yani sizin şimdi hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi hareket etmelisin. Gitmesine izin vermelisin. Hiçbir şeyin garantisi yok bu hayatta. Çok net gelmiş yani kartlar nokta atışı. Şimdi aklındaki kişi şunun farkında. Yani diyor ki ben seninle yarım kaldım. Sen çok değerli, çok güzel bir insansın. Madden ve manevi, yani fiziksel yönden de yani size büyük bir hayranlığı var. Yani diyor ki her kadını elde edebilecek bir erkeksin veya her e, erkeği baştan çıkarabilecek bir kadınsın şeklinde sizlerle alakalı bir düşünceye sahip aklınızdaki kişi.
Ee, yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacınız var sizlerin. Ee, çünkü aklınızdaki kişi çok büyük şeytanlıklar peşinde. Niye? Çünkü çekicilik ve fark edilme zamanınızdasınız. Yani <laughs> o kadar güzel, e, muhteşem bir enerjiniz var ki. Yani sizler böyle şu anda çok çekici ve çok böyle fark edildiğiniz bir evreden geçiyorsunuz. O yüzden yani aklınızdaki kişiler şunun farkında. Yani diyor ki sen bu kadar çekici ve bu kadar fark ediliyorken benim diyor atağa geçmem lazım. Seni kaparlar yavrum diyor. <laughs> Çok çok yani kıpır, böyle kıpır kıpır kıvrak bir enerjisi var. Şimdi e, çok mutlu eden haberler alacaksınız aklınızdaki kişilerden. Mutluluk e, size doğru geliyor. Hazır ol ve hani kucakla demiş. Yani burada e, sizlere doğru çok güzel gelen haberler var. Aklınızdaki kişinin enerjisi, çünkü diyor ki sen bu kadar çekicisin, bu kadar fark ediliyorsun, hakimiyet de sende. Yani o yüzden diyor benim atağa geçmem lazım. Yani gelip sana kendimi göstermem lazım. Çok mutlu eden haberler var. Mutlu eden haberler alacaksınız. Niye derseniz aklınızdaki kişi hayatındaki diğer bütün partnerlerle şu anda çatışma hali içerisinde. Onlar bu kadar hazır çatışma hali içerisindeyken sizlerin de böyle e, güzel bir şekilde kendinizi bu olaylara hazırlamanız gerekiyor. Çünkü burada aklınızdaki kişi yani maddi ve manevi olaylardan kaynaklı üçüncü kişiyle şu anda büyük sorunlar yaşıyor. Yani büyük çatışma, kavgalar var. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki ben tekrardan sana geri geleceğim. Şimdi burada evet bir hayal kırıklığı var. Yüreğinizin tam orta yerinde böyle diyorsunuz ki benim kalbim yaralı ama hayır. Yani sizlerin bir gidiş planı yapmanız lazım. Yani sizler ne yapabilirsiniz şu süreçte? Aklınızdaki kişinin gitmesine izin verin. Hani e, en azından hani gelmiyorsa, sağlam gelmiyorsa bırak, hani bırak gitsin. O kafada olmanız gerekiyor. Şimdi hareket etmeniz lazım. Yani bir gidiş planı yapın, bir tatil planı, böyle bir şehir değişikliği, böyle size iyi gelecek bir e, gidiş planı hazırlamanız gerekiyor. Yani aklınızdaki kişi şunu bilsin. Hani diyor ki e, sen bu kadar kendinle hani hakimiyet kurarken, her şeye, olaylara hakim e, olurken diyor benim de yani sana uyum sağlamam gerekiyor. Şimdi sana geri gelip kendimi göstermem lazım, yoksa diyor yani biz yarım kaldık, sen beni unutabilirsin. Kendimi sana unutturmayı diyor asla göze alamam. O yüzden de yani e, aklınızdaki kişilerin böyle hayatı şu anda böyle e, o kadar çatışma hali içerisinde ki hiçbir şeyi yani hiçbir taşları yerine oturtamamış. Ya hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey değişiyor, her şey dönüşüyor. Ee, siz diyorsunuz hani kafamda bulutlar dolaşıyor. Evet yani kafanızda bin bir türlü bulutlar dolaşıyor. Ben bunu anlayabiliyorum. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki e, yani Seni kaybetmek istemiyorum diyor. Yani aklınızdaki kişiden size bugün güzel bir haber var. Sizinle bir atağa, eyleme geçmesi lazım. Yani e, sizin de şimdi harekete geçmeniz lazım. Aklınızdaki kişi şimdi harekete geçecek ya. Diyor ki çünkü yani mutlu eden bir haber var. Sana geri koşa koşa geliyorum ben diyor. Siz de yani o yüzden gidiş planı hazırlayın. O size gelirken siz ondan kaçış planı hazırlamanız gerekiyor. <laughs> Çok ilginç değil mi? Birazcık kaçan kovalanır yani. Azıcık bu süreçte kaçın ki aklınızdaki kişi size geldiği zaman hani yerinizde bulamazsın. O yüzden gidiş planına ihtiyacınız var. Bir, bir yerlere uçabilirsiniz. Hani bir e, ne bileyim sosyal medyalarınızda uçak bileti falan alıp böyle göstermelik. Hani ben şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum, hani tatile gidiyormuş imajı verebilirsiniz. Ee, burada sizlere baktığım zaman ama sizde de böyle bir umutla bekleyiş var. Hani aklımdaki kişi geri gelse de bir şey yapsam diye. Hani o, o geldiği zaman onu böyle kabul etsem gibicesine. Hani istemem ama yan cebime koy diyorsunuz. Hayır, sizin burada tamamen kaçıp gitmeniz lazım. Aklınızdaki kişi size böyle kör kütük bir korkuyla geliyorken sizin o korkusu, hani onun o korkusunu sizin böyle daha da harmanlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bırakın iyicene korksun. Korku güzeldir bazen. <laughs> Azıcık korksun ki yapması gerekeni yapsın yani. Ama sizde böyle bir umutla bekleyiş hali görüyorum. Yani sizler de az değilsiniz ha. <laughs> İstediğin şeylerle yaşadığın şeyler evet şu anda e, birazcık değişik olabilir. Şu anda hani sizlerin istediğiniz şeylerle yaşadığınız hayat çok farklı. Sizlerin ya isteklerinizi değiştirmeniz gerekiyor ya da hayatınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani aklınızdaki kişi gelmeye geliyor. Büyük bir kurnazlıkla geliyor. Yani diyor ki seni kaybedemem. Sana gelip kendimi bir şekilde gösterip ispatlamam lazım. Benden gitmemen için hamlelerde bulunmam lazım. O yüzden o böyle tilkilik hamleleriyle gelirken sizin de onun o tilkiliğini bertaraf etmeniz lazım. Yani kısasa kısas. Hani sen geliyorsun ama hani temelli gelmiyorsun. Beni kaybetmemek için geliyorsun. Bu ilişki yarım kaldı. Hani kendine diyorsun ki sen beni unutursun. Sen bu ara bayağı bir çekici oldun. Bayağı bir güzelleştin. Bayağı bir fark ediliyorsun diyor. Sen hayırdır aklınızdaki kişi diyor ki. <laughs> Çok ilginç. Aklınızdaki kişi diyor ki sen hayırdır ya. Çok fazla diyor böyle çekicilik hali içerisindesin. Yani burada sizlerin böyle çekicilik ve fark edilme anı yaşadığınız bir evredesiniz. O yüzden yani burada bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Bir şeyleri güzelleştirmeniz gerekiyor. Bir hareketlilik lazım. Yani aklınızdaki kişinin gitmesine izin verin. Hiçbir şeyin garantisi yok, bunu bilin. Şimdi hareket edin. Hani iki güne bırakmayın, üç gün sonraya bırakmayın. Yani şimdi şu an ne yapabiliyorsanız en azından bir ortam değişikliği yapın ya. Bir güzel bir değişim, dönüşüm yapın hayatınızda. Çünkü aklınızdaki kişiden o umutla beklediğiniz haber neyse o gelecek, sizinle iletişime geçecek, size kendini gösterecek. Gösteriyor da işte bu tam böyle hani uyanıklık, kurnazlık içeren bir hamle. O yüzden onun o uyanıklığını sizin de birazcık hani e, ötelemeniz gerekiyor. Devam bakalım aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri nasıl, hamleleri nasıl? Şöyle bir akabinde bakalım neler olacak.
Yani enerjiye ben bayıldım. Çok güzel. Ay kart kendine attı. Kartlar bugün kendine atıyor. O yüzden ee, bir bakalım şöyle. Biraz ben fazla deste kullandığım için hepsi ekranın kadrajına sığmıyor. En azından ben size anlatıyorum bilmeniz gerekenleri. Benden şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Şöyle bir devam bakalım aklınızdaki kişiye. Ee, şimdi aklınızdaki kişinin düşünceleri nedir diye şöyle devamında baktığımda o sürekli böyle mazi, yani sizinle geçirdiği geçmişteki o güzel günleri hatırlıyor. Yani biz geçmişte şöyle yapmıştık, böyle yapmıştık, şuraya gitmiştik. Yani hani şurada şunu yapmıştık. Sizin böyle geçmişte yaşadığınız o anılarınız var ya, sürekli onları böyle hatırlıyor aklınızdaki kişiler. Yani kavuşmak an meselesi aklınızdaki kişiyle, öyle söyleyeyim. Hani gelecek mi, kavuşacak mıyız, iletişime geçecek mi diyorsunuz ya, burada kavuşmanız an meselesi. Ama sizin burada hani e, bir değişiklik yapmaya ihtiyacınız var. Bir değişiklik yapın. Muhakkak yapın. Yeni fikirlere açık olun. Biraz o tabularınızdan hani uzaklaşın. Beklemek daha iyi. Yani şu anda aklınızdaki kişi hani size geldiği zaman beklemek daha iyi. Hemen onun üstüne atlamayın. Hani kavuşmanız zaten an meselesi. An meselesi ama hani ona da o böyle ben hani kolayım, çantada kekliyim, hop hani gelince senin üstüne atlarım, seni bekliyorum falan imajı vermemeniz lazım. Hani onun bu gelişini biraz zorlaştırın. Öyle pat deyince size gelemezsin yani. Azıcık zorlayın onu şöyle. Hani gelsin ama geldiğinde sizi yerinizde bulamasın. Çok güzel bir şey bence bu. Şimdi aklınızdaki kişi böyle rüzgar prensi gibi geliyor. Yani kavuşmanız an meselesi, böyle şey prens edası var orada. Hani fır diye böyle bir anda tak diye böyle kapınızda görebilirsiniz aklınızdaki kişileri. Burada toprak prensiyle devamında veriyor. Yani çok hızlı gelecek, güzel sağlam adımlarla size kendini gösterecek. Biraz üzgün. Yani şöyle sizi kaybettiği için üzgün, biraz hesaplaşma vakti. Yani aklınızdaki kişiyle sizlerin hesaplaşma vakti şu anda. Beklenmedik bir durum aslında. Hani e, affetmek için doğru zaman ama affedin, affedin ama hani affedin, ona böyle bir fırsatlar verin. Size gelsin, böyle kendini göstersin. Hani bir e, var olduğunu size bir kanıtlasın. Hani size hala değer verdiğini bir göster göstersin yani. Hani sizi hala önemsediğini birazcık sizin de görmeye ihtiyacınız var. Bırakın hani kendini göstersin ama şöyle kendini gösterirken size yakınlaşmasına izin vermemeniz lazım. Azıcık uzağınızda tutun, azıcık mesafeli davranın. Anlatabiliyor muyum? O ince çizgiyi siz anladınız ne demek istediğimi. Zeki insanlarsınız. Çünkü bunca şeyi yaşadınız, bu kadar deneyim çöpe gitmesin.
Şimdi burada güç sizde. Beklenmedik bir durum var. Güç size geçti. İlişkinin hakimiyeti size geçti. Affetmek için doğru zaman. Affedin ama affetmek ayrı bir şey. Onun böyle ha deyince elin altında olmanız apayrı bir şey. Mesela hani sizden özür diler, der beni affet, tamam deyin seni affettim. O der hani buluşalım, hani bir konuşalım, yüz yüze böyle bir konuşalım. Siz dersiniz ki seni affediyorum hayatım, hani seninle hiçbir alıp veremediğim yok. Ama bu ara o kadar meşgulüm ki bir ara zaman bulursak ben sana geri dönüş yapacağım. Ben sana haber vereyim diyeyim. İnanmakta zorlanıyorsunuz. Yani sizler şu ara inanmakta zorlandığınız bir enerjidesiniz. Çünkü sizler diyorsunuz ki yani böyle her şeyden, zihninizdeki e, kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istiyorsunuz. Hani inanmakta zorlandığınız bir evredesiniz. Diyorsunuz ki ben bu kadar çabaladım, bu kadar bu ilişkiye emek verdim, bu kadar bu ilişkiyi koruyup kolladım. Yani bu ilişki yıkılmasın, sarsılmasın diye şimdiye kadar elimden gelen her şeyi yaptım diyorsunuz. Yani bu e, sabrınızın karşılığını da alacağınız bir süreçtesiniz. Yani bugün aklınızdaki kişi o sabrınızın karşılığını verecek. Sizler inanmakta zorlanıyorsunuz. Doğru, çünkü beklenmedik bir durum var. Yani her şeyden, zihninizdeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istediğiniz bir evredesiniz artık. Böyle çok şaşıracağınız bir gelişme var sizler için. Yani burada aklınızdaki kişi e, gizemli durumlar ve sırlar var, evet. Yani aklınızdaki kişi size böyle bir sırla gelebilir. Hani bir sırrını size açabilir. Maddi veyahut da manevi bir sırrı içeriyor bu. Yani aklınızdaki kişinin bugün bir sırrını öğreneceksiniz. Yani sizinle e, böyle biraz daha yakın olmak istediği, biraz daha gelecek planlarına sizi dahil edeceği bir enerjide. Çünkü biraz sizin peşinizden koşuyor. Şimdi arada kara kedi var, üçüncü kişi var. Burada hakkınızı savunmanız gerekiyor. Çok net. Hakkınızı savunun arkadaşlar. Yani yerden göğe kadar böyle hakkınızı savunun. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekir demiş kartta. Yani e, burada boşu boşuna direndiğinin farkında. Yani sizler de hani bunu biliyorsunuz, haklısınız. Yani diyorsunuz ki ben haklıyım, hakkımı da sonuna kadar savunacağım. Savunun. Çünkü aranızda hani kara kedi var. Şimdiye kadar sizi değil kara kediyi tercih etti bu insan. Sizin de şu evrede böyle e, hakkınızı savunmanız gerekiyor. Aklınızdaki kişi de bu evrede şunu öğrenmesi lazım. Hani direnmek boşunadır. Teslim olmak gerekir. Yani teslim olması lazım. Size teslim olacak. Zaten o bu teslimiyet içerisinde gelecek. O yüzden aklınızdaki kişi teslimiyet içerisinde geleceği için şaşıracağınız bir gelişme var. Gizemli durumlar ve sırlar var ve bu sırları artık aklınızdaki kişi sizlerle paylaştığı bir evrede. Bu çok iyi bir şey. Şöyle bir bakayım, ondan sonra devamında ne söyleyecek.
Ee, aklınızdaki kişiye karşı evet böyle hani e, göremediğiniz şeyleri görmeye çok yakınsınız. Yani onu sizden şimdiye kadar belki saklamış olduğu sırlarını siz de hani göreceksiniz, duyacaksınız. Hani yaklaşımını yeniden gözden geçir diyor kart. Yani sizlerin yaklaşımını yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Aklınızdaki kişiye karşı yaklaşımınızdan bahsediyorum. Yani aklınızdaki kişi size bir sırrıyla gelecek. Sırrını size ifşa edecek. Kendi elleriyle diyecek ki bak böyle böyle bir olay var. Şöyle bir sırrım var. Sizin o esnada ay senin niye böyle benden sırların var, niye benden gizli saklı çevirdiğin işler, dolaplar var diye yaklaşmayın. Öyle hani ters tepkiyle giderseniz ters cevaplar alırsınız. Yani burada sizin yaklaşımınızı yeniden gözden geçirmeniz gereken bir evre. Evet, yani görmeye çok yakınsınız. Aklınızdaki kişinin hayatını görmeye çok yakınsınız. Onun sırlarına vakıf olmaya çok yakınsınız. Onun gizemli durumlarını, gizemli sırlarla e, sakladığı, o oluşturduğu o gizemli dünyasını keşfetmeye çok yakınsınız. Görmeye çok yakınsınız. Sadece ona izin verin. Yani affedin, affetmek için doğru zaman, çünkü artık hesaplaşma vakti. Her şeyden, zihninizdeki kalıp düşüncelerden bile artık özgürleşmek istiyorsunuz. Bunu biliyorum. Özgürleştirecek aklınızdaki kişi de zaten. Yani aklınızdaki kişi o sizin zihninizdeki o kalıp düşüncelerden özgürleştirmek için geliyor. O yüzden aklınızdaki kişiye karşı bugün yaklaşımınızı yeniden gözden geçirin. Evet, görmeye çok yakın olduğunuz, aklınızdaki kişiyi tanımaya çok yakın olduğunuz bir evredesiniz. Yani hayatınızda ilk kez aklınızdaki kişi kendi kendine hani görünür bir hale geliyor. Yani kendini göstermeye bu kadar açık bir halde. Şimdiye kadar hep ketumdu ya. Onu bir türlü çözemediniz. Bir türlü böyle kartları açık oynamadı ya. Hep yalan, dolan, sırlar. Ama artık şu andan itibaren görmeye çok yakın olduğunuz bir evredesiniz. Aman ha aman dikkat edin, beklenmedik durumlar var. Şaşıracağınız bir gelişme var. O yüzden hakkınızı savunun ama affedici olarak. Yaklaşımınızı gözden geçirin yani. Ona karşı sert değil. Sadece hani gerçekleri keşfetmeye hazır bir gözle ona yaklaşımda bulunun. Böyle suçlayıcı değil de anlayışlı da değil. Yani böyle sadece böyle bir merakla, nasıl bir merak? Hani öğrenci gözlerle bakın ona. Hani ben bu olaylardan ne öğrenebilirim? Aklımdaki kişiden ne öğrenebilirim? O gözle bakın. Çünkü hayatı size bir, bir yerde öğretmeye gelen insanlar bu insanlar. O yüzden aklınızdaki kişiye bakın. Görmeye çok yakın olduğunuz şeyleri görün, öğrenin. Ondan sonra zaten ne yapacağınız tamamıyla size kalmış durumda. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın canlar. Bay bay.